Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içerisinde şöyle eriyen kaşar peyniriyle beraber mısır unlu pankek tarifimi paylaşmak istiyorum. Eminim ki çocuklarınız da sizler de çok beğeneceksiniz. Hadi hemen tarifimize geçelim. Öncelikle uygun bir kabın içerisine bir adet yumurtayı kırıyoruz. Ve içerisine 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. 1 çay kaşığı koymanız yeterli. Daha fazla kabartma tozu koyarsanız acı bir tat elde edebilirsiniz. İçerisine 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı mısır unu ilave ediyorum. Ve çırpmaya başlıyorum. Mısır unu dışında başka herhangi bir un çeşidi kullanmıyoruz. Sadece mısır unundan yapılmış bir pankek. 2 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ve birkaç dal kıyılmış maydanoz ekliyorum. Siz isterseniz dereotu da ekleyebilirsiniz. Eminim ki o da çok güzel yakışır. Ve kıvam biraz cıvık geldiği için yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar daha mısır unu ekliyorum. Yani toplamda 1 bardak artı 2 yemek kaşığı mısır unu kullandım. Karıştırıyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde bir sonraki videomdan da haberdar olmuş olursunuz. Pankek hamurumuzu bu şekilde hazırlıyoruz. Bundan yaklaşık 10-12 adet pankek çıkıyor. Sizler isterseniz miktarı daha da fazlalaştırarak daha fazla pankek elde edebilirsiniz. Tavamızın alt kısmına bir damla yağ koyuyoruz ve fırça yardımıyla yağlıyoruz. Daha sonra bir kaşık yardımıyla aralıklı şekilde pankek hamurunu döküyoruz. Kıvam biraz size cıvık gelebilir ama hiçbir sıkıntı olmuyor. Gayet kolay bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Ve üzerlerine daha önceden dilimlemiş olduğum kaşar peyniri ekliyorum. Mümkün olduğunca ince dilimlemeye çalışın. Ve üzerine tekrar kaşık yardımıyla pankek harcından ekliyorum. Ve kaşar peynirlerinin üzerini kapatıyorum. Hiçbir şekilde yumurta kokusu da olmuyor, emin olabilirsiniz. Ve bir spatula yardımıyla ters çeviriyorum. Diğer tarafının da pişmesini sağlıyorum. Pişen pankeklerimi tabağımın içerisine alıyorum. Ve fırçanın ucunda kalan yağ ile tekrar tavamı yağlıyorum. Ve aynı işlemi tekrar uyguluyorum. Pankeklerimi kaşık yardımıyla döküyorum. Üzerlerine kaşar peyniri koyup tekrar pankek harcından ekliyorum. Ve bunları da aynı şekilde pişiriyorum. Sizler de kendiniz için, çocuklarınız için, hafta sonu kahvaltısı için bu tarifi deneyebilirsiniz. Tuzlu bir pankek olduğu için kahvaltılıklarınızda da çok yakışacaktır. Eminim ki çok beğeneceksiniz.
5 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz evde olan malzemelerle çok kolay şekilde yapabilirsiniz. İçerisinde illa kaşar peynir kullanmanıza gerek yok. Peynirsiz de yapabilirsiniz ya da eriyen herhangi başka bir peynir de kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde pankeklerimiz hazır. Şimdi içlerini de size göstermek istiyorum. Sıcak sıcak hemen servis ediyoruz. Kaşar peynirleri de bu şekilde sünüyor. Küçük bir kare parça koymanız yeterli olacaktır. Tadı da çok lezzetli. Özellikle kahvaltılıklarla çok yakışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.